Merhaba değerli dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Vlog olarak devam edecek. Evet. Bugün sizlerle e, biraz buraları hem gezeceğiz hem göstereceğim. Maalesef telefondan ilk etapta çekiyorum. O yüzden tam e, şey yapamıyorum. Yani kamerayı video çekerken önü arkayı önceden seçmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar. Şimdi e, biliyorsunuz birkaç gündür buradayız. Şöyle göstereyim. E, burası tam merkeze giden yol. Fransa'nın Nice şehrinin Cannes ilçesi mi diyelim. Öyle bir yer. Şimdi bugün şöyle e, anlatalım size. Burası şu şekilde devam ediyor. Ee, bu taraftan şu gördüğümüz yoldan gittiğiniz zaman oradan direkt sahile doğru devam edebiliyorsunuz. Bu şekilde. İnsanlar bazen kırmızıda geçebiliyorlar ama adamların buradan dönme hakkı var. Aslında <laughs> geçmemeleri lazım ama bazen bunlar da bizim gibi kaynak yapabiliyorlar. Hadi biz de geçelim ya. Evet, bu taraftan biraz daha ilerlediğiniz zaman sahile geçiyorsunuz. Burası biraz daha sahile yakın mekan. Bugün bizim burada hani e, bizim Türkiye'de bir milyoncu diye eskiden tabir edilen ama aslında hiçbir şeyin bir milyon olmayan yerlere geçeceğiz. Yerlerdeki fiyatları göstereyim istedim size. En başta öyle bir başlayalım. Belki değişik bir içerik olur. Çünkü burada e, içerik tabii ki işte teknolojik mağazalar var, onlar var, bunlar var. Ama bu tarz yerlerin de sevenleri var. Burası mesela tren garı. Sol tarafta işte e, Fransa'nın kendi sisteminde o şekilde trenle devam edilen bölgeler. Evet. Mesela buradan neye bakabiliriz? Şöyle vantilatörler var. elli dokuz euro. Şişme yataklarımız var. on dokuz euro. Ondan sonra şöyle yataklar mataklar var. Ondan sonra buralara bir hmm, bakalım. Şöyle mumlar. Mesela şöyle objeler falan var. Yani biz erkeklerin <laughs> pek ilgisini çekmiyor ama şöyle mumlar falan. Böyle ıvır zıvır, antin kuntin bir sürü şeyler var. Şöyle dekoratif çerçeveler. Böyle aynalar maynalar falan filan var burada. Yapay çiçekler var. Böyle sarkıtlar, yapay çiçekler.
Ne kadar olduğunu ama burada böyle fiyatlar var. Şöyle banyolara on altı euroluk paspaslar böyle. Tabi burası zımbırtı böyle yani bir milyoncu tarzı olduğu için çok teknolojik bir şey yok. Ee, şu evin işleri bitsin. Ee, olmadı Darty'ye Marty'ye de gideriz. Media Markt'a falan. Oradan da teknolojik ürünlerin fiyatlarını da size çeker atarım. Yani burada zaten şöyle tuvalet, bidon bidon bir sürü. Biz mesela şundan aldık eve. Gayet Kaliteli. Bu arada burada da mesela Çin egemenliği çok arkadaşlar. Farkındaysanız. Ürünlerin yüzde yetmişi diyebilirim Çin'den gelme. Birazdan bizim e, Türk malları da var. Genellikle e, cam bardak tarzı ürünler Türkiye'den tercih edilmiş. Paşabahçe. Bizde de ucuz tabi ama şöyle bir şey var. Bazı Paşabahçe grubu e, Türkiye'den gelme. Bazı Paşabahçe grupları şeyden gelme. E, Paşabahçe'nin Bulgaristan'da da fabrikası varmış. Ben ilk defa duydum. Mesela bu markayı bilirsiniz. Bu da mesela Çin'de üretilip Türkiye'ye gelmiş. Türkiye'den buraya satılmış. Burada başka şeyler var mı? Şöyle çatallar, kaşıklar falan var. Böyle bizdeki gibi. Şöyle şu tarz göstereyim. Böyle makarna yapma makineleri, el rondoları. Şöyle. Bunların dizaynları burada yapılmış mesela. Sonra e, Çin'de üretilip buraya getirilmiş. Şöyle saklama kapları falan var. Bu tarz. Şöyle buzluklar var hazır. Böyle bambu ürünler. Sizler işte isterseniz çok fiyatlarını merak ediyorsanız durup da bakabilirsiniz. Böyle yavaş yavaş geçen. Şu saklama kaplarından bizde vardı mesela. Şeyde, evde. Güzel oluyor. Cam da isteyen cam da var. Burada silikon buz kalıpları. Böyle kekler, mekler. Burada işte yağdanlıklar, mağdanlıklar, baharatlıklar, ee, tencereler, tavalar. Şu tarz şöyle. Burada işte eski bulaşık şeyleri falan. Ee, muffin kapları, kek kapları. Şurada servis tabakları falan var. Burada pastacılık malzemeleri. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada böyle şekerlikler, mekerlikler. Şurada saklama kapları var. Şu tarz saklama kapları da var. Ekmeklikler falan. Ee, burada şimdi camlar başlıyor tabii. Bazıları e, Portekiz, Mortekiz de var da. Bakın mesela Made in Turkey. Ne bardağı abi? Şey, hmm, likör bardağı. Likör bardağı. Bayağı Türk malı var ama. Bayağı Türk malı var. Ee, bunlar nereden gelmiş? Mesela Bulgaristan. Bunu mesela Paşabahçe yapmış ama Bulgaristan'daki fabrikadan gelmiş. Paşabahçe'nin ilk defa duyuyorum. Bulgaristan'dan şey yaptığını, geldiğini, yani fabrikası olduğunu. Burada espresso bardakları, latte bardakları, bir sürü ıvır zıvır. Şöyle desenli desenli tabaklar var. Bunlar Çin'den gelme. Şöyle şu tarz tabaklar. Ee, şunlar da mesela ee, tür bakın, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şişe cam glassware. Bakın İstanbul diyor. Ama Made in Bulgaria. Bu tarz olaylar olabiliyor. Şöyle hazır koltuklar var. Direkt alıp gidebiliyorsunuz. Güzel olabiliyor. Şöyle tabaklar mabaklar. Burada yine bizim elektrikli malzemeler. Plastik kaşıklar, çatallar, karton bardaklar. Karton bardaklar da bizim malın olması lazım. Mı, doğru mu? Ee, göremedim. Ha, yazıyor, evet. Şurada yazıyor. Güzel. Evet. Yani tabii ki hani e, katma değerli mi değil mi? Ona bir şey diyemiyorum. Ama yine de bizden de bir şeylerin olması, buralara da az çok bir şeyler satmamız güzel bir şey. Bu grup komple kedi köpek üzerine ve hepsi <clears throat> Çin ürünleri. Böyle şemsiyeler, memsiyeler falan var. Askılıklar. Şöyle eşyalar. Dediğim gibi burası bir milyoncu gibi ama baya baya bir şey var arkadaşlar. O yüzden böyle çekmek istedim. Benim de işlerim vardı. Bu şekilde yapmış olduk. Gayet de güzel geldi. En azından bir içerik olmuş oldu size de. Evet, şimdi tekrardan devam edeceğiz arkadaşlar. Ben şu e, şeye bakayım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Bunu da halledemedik. Bulamadım yani aradığım şeyi maalesef. Artık başka yerden alacağız. Böyle bu şekilde fiyatlar. İyi kötü. Tam dediğim gibi bilmiyorum ama en azından Öğrenmiş olduk. Ha, işinize yarar, yaramayabilir. Ona bir şey diyemiyorum tabii de. Ee, en azından bir fikriniz olmuş olur. Dediğim gibi daha da fazla böyle içerik çekeceğiz ama en azından sizleri de videosuz bırakmamak için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar, bir sonraki bölümde.